Hayır. Yapılan çalışmalar göstermiş ki net bir şekilde çocuklarda yan etkilerin artışına yönelik bir veri yok. Erişkinlerle benzer yan etkiler. yüzde ellinin biraz üzerinde aşı yerinde kızarıklık, ağrı, ateş. Zaten bu tip aşıların çocuklardaki yan etkileri erişkinlere göre bir miktar daha azdır. Ancak çocuklarda antikor oluşturma kapasitesi, bu net bir şekilde çalışmalarda gösterilmiş. on iki on beş yaş arasındaki çocuklardaki antikor oluşturma kapasitesi, örneğin ülkemizde de uygulanan m R N A aşısında on altı yirmi beş yaş, yani büyük çocuk ve erişkinlere göre daha fazla, yüzde elli daha fazla. Bu bize ekstra bir avantaj sağlıyor tabii ki.